Merhaba arkadaşlar. Bugün size ben on dört nokta sıfırı göstereceğim. Mobizen yazısından on dört nokta sıfır gözükmüyor ama üstte yazıyor. Evet. Steve, Alex. Evet. Acayip. Minecraft on üç nokta sıfırda şu yoktu ya. Bak. Zombie, Iron, Creeper, Cow, Enderman, Ghost, Mushroom, Ocelot, Pig, Sheep, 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 Skeleton, Snow Golem, Spider, Zombie, Pigman. Evet arkadaşlar, şimdi Barmait, Barman, Baron, Baroness, Black Mitis. Bak ya, bu bu ciher, bu ne ya? <laughs> Ne biçim bir isim? King. Bak bunu beğendim. İşte. Abo, Farmer. <laughs> Abo. Şimdi arkadaşlar kendi kostümümüzü yapabiliyoruz. Nasıl yapsam anlamadım. Evet. Burası da ayarlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzel. Şimdi ben size buradaki şeyleri göstereceğim. Tavuk dünyası yapmıştım. Aa, her yeri yumurtlamışlar be. Evet arkadaşlar, ben video çekmiştim. İşte o da yüklenmedi. on beş saniye geçmedik ama işte o da yüklenmedi. Şimdi bir daha yapsak mı diyorum ama ilk önce bir tanıtalım. Tanıtıp da yapacağız. Oyuna başlamayacağız. İşte oyuna başlamayacağız. Bunun ardından hemen ben bir çek. Bunun ardından bunun ardından ben çekeceğim. İşte yine o zaman oynayacağız. Şimdi ben tanıtım yapıyorum. Evet arkadaşlar, on dört nokta sıfırda hem bu Creative'deki şeyler var hem de Survival'daki şeyler var. İşte gördünüz. Biraz aşağı inelim.
Biliyorsunuz arkadaş bir kere şöyle yapmıştı. Ne? Gündür. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? Olmadı. Ta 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 ta. İşte böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakıyoruz. Güzel. İşte bunlar da kitaplar. Ne çok sihirli kitap var. Bunlar da kitaplar, ne çok sihirli kitap var. Su içelim dur. İşte water bottle. Su demek. Ses açalım biraz. Evet. on beş on beş dakikadan fazla olmayacak bu videomuz. Özür dileriz ama çünkü internet kabul etmiyor. Evet, bunlar da bunları atabiliyoruz. Ama kendimize atmayalım. Evet arkadaşlar. Bunu tavuklara atalım bir. Tavuk zehirlenecek. Tavuğa bir şey oldu. Tavuğa bir şey olmaya başladı. Az. Tavuk zehirlendi. İkisi de. Tavuk zehirlendi. Başka bir şey yapalım. Güzeldi ama biz sonra yapalım bunların hepsini. Evet arkadaşlar. Burada da chest'li vagonumuz var. <laughs> T N T'li vagon. on dakikaya bitiriyoruz. dokuz dakika bence, dokuz dakika. Bu oynayan ne ya? Bu mu? T N T'li vagon patlatalım mı? Yok, tavuktan gelmiyor. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kıyafetler var. Ne var ya, domuza bak, sese bak ya. Domuzun sesini hiç sevmiyorum. Bu ne ya? Dark Oak Fang.
Bir şey gösteriyor bu ama. Evet arkadaşlar, buraya gelmiştik. Bir şey var bunlarda ama neyse bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Suyun sesi çok güzel ya. Taş. Arkadaşlar bunu survival'da kırdığınızda buna dönüşüyor. Bununla da bunu yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tanıttık. Bu da ay taşı. Endstone gösteriyor. Başka ya acayip. Ha, ben bunu cam olarak kullansam. Ha, bizim bir tane arkadaş bunu cam sanmıştı. Koyuyor. Hiçbir şey görük gözükmüyordu dışarıdan. Ben de buz niye koyuyorsun dedim ama parket buz değil. Normal olandan işte. Bu. Ne oldu be? Ya telefonun üstünden gelmiyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, biraz zamanım olacak galiba. Çünkü şey yapma. Ha, yazılım güncellemesi yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Burada bitiremiyorum. Ne oluyor be? Tamam, iş yok. Arkadaşlar, arkadaşınızla burada oynadığınızda burada arkadaşınızın ismi yazıyor. O kadar çok arkadaş edinemiyorsunuz bundan çok galiba. Çünkü bana öyle geldi. Evet, burada da gösteriyor. Options'a bastığınızda. Back to game. Yani oyuna devam etmek. Hile ne demek onu bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Görüşürüz.